Bu yeni bir harita yanlış değilsem. Bir iki aylık.
Dog Vision. Beğenip abone oluyoruz arkadaşlar. E, Oğlum kör eder bu beni.
Bir köpek dünyayı nasıl görür? Biraz da köpekle halden anlayalım.
Felsefesi bu değil mi? Evet.
Cidden böyle mi görüyorlar?
Bilmiyorum.
Köpek vizyon işte.
Ne kadar Dog Vision ama. Ne?
Köpek Amerikalıymış. Yok Meksikalıymış.
Öbürüne git. Oha. Orada ne arıyor oğlum bu köpek? Can sıkılmış demek ki. Ha? What? Ne?
Alman köpeği. Her farklı ülke için bu espri yapmayı planlıyorum.
Bu ne oğlum? Sanki şey la portre gibi. Oha, ne yapıyorsun sen? Kiloya bak.
Bilal hemen hızlı empati kurdun köpeklerle.
Hayvanlarla arası iyiymiş. Nereye oğlum, gelsene. Görmüyor musun direğe kafam kadar?
Sen ne gördün ki?
Direk var abi koskocaman.
Direkt vardı Brezilya direği.
Ya yuh ya. Tepecikler ne arıyor orada?
Nasıl yani?
Ya abi bu ne, kareli değil miydi o?
Yok abi köpek gibi düşünmüyoruz. Buradan kaybediyoruz ben anladım.
Aha.
Şu an, şu an köpeğin beynindeyim burada falan.
Ben karaciğerine indim. <laughs> Dadaş da karaciğerine.
Oo.
O bu ne kadar karanlık.
Yoksa easy. Ha, ya ne easy'si ya. Ya böyle ölmeyelim abi ya.
Güzel abi.
Yetmez.
Bir köpek videosu şeyi daha gelir, eli daha gelir.
Biraz daha oynayalım. <laughs> Haritayı değiştirseydik bari. Nasıl harita sizce? Ne oğlum ya? Oha.
Ay.
Bilo hoş geldin aslan. Köpek vizyon oynuyoruz. Köpek vizyonu bakışı. Dog vizyon. Ne dersen. Beynine girmiş bak. Başarmış.
Benden.
Oo, vay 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 vay. Köpeklere üzülüyorum bunu her gördüğünde. Sen gördüğünde.
Onlar bilmiyorlar ama farklı gördüklerini, o yüzden canını sıkma. Şuranın direkleri değil mi bu?
O, aha üstüme atmışsın. Mesela kediler nasıl görüyor? Köpekler böyle görüyordu.
Ben kaplumbağaları merak ediyorum.
Mesela onları da koysalar.
Yılanlar fena görüyor, onu biliyorum bir. De inekler garip görüyor.
Nasıl görüyor? Biz de şahinleri gördüğü şekilde görmüyoruz. Şahinler nasıl görüyor? Çok mu? H D. dört K mı görüyorlar?
Lan yoksa. Yok, alakası yokmuş.
Muz mu? Muz mu? Ayıp ettin şu an.
Muz iş yaptı.
<laughs> Bir üçe tamamlayalım ya bunu. altmış dokuzun özelliği altmış dokuz yılından kalma ile kamera.
İş mi yaptık?
beş yaptık Bilal.
Eski ayara döndük.
Yapmış.
Ben de gidecektim biliyor musun Sri Lanka? Çaklara. Oğlum ne bu? Degenerated mı açtık? Anlamadım ben ya.
Bildiğin ortası çıktı. Bu da Dog Vision bir gibi ama çok daha kötü.
Dedim farklı bir şey yapayım bu sefer ortası.
O zaman oynamayalım ama altmış dokuzu. E oğlum yeter ya.
İlk başta ısınmıştım map'e de. Lokasyonlar soğuttu biraz.
Pro World eksi.
Bu şu an dört mi? Yok değil diye Pro değil mi?
Ee,
Reportladık Pro World'u.
Reportlanacak listesi çoğaldı. ikiden sonra görüşürüz. Kolay gelsin. İyi çalışmalar, hayırlı işler, bol güneşler.
Ben o zamana kadar kaçarım ha.
Oyda. Yarın sınav var ama.
kırk elli dakikaya. Evet.
Buralar buralar.
Nereler?
Bak gel yanıma hadi güven bana ya. Şu, gel şuralara.
Geldim. Geliyordum, sürem yetmedi hocam. Kaydırma yaptım.
Sistem yöneticiliği.
Araf mı?
Arap.
Ama bak şey. Burası burası.
Değil mi bu? Vallahi gidemedim lan.
Vay.
Aa, çok mantıklı.
Galler Araf'ta mıymış?
Ezlerini atmış.
Görüşürüz aslaner.
Görüşürüz Aslaner.
Denize mi? Hı? What?
Ne garip.
Yoksa.
What? Nice.
Aa.
Güzel.